on altı yaş altı çocuklara sosyal medya kısıtlamasıyla ilgili bir çalışma var ve son aşamasına gelmiş durumda. Çocukların dijital tehlikelerden korunması amaçlanıyor özellikle ve şu sıralar Danimarka'da işte bu düzenlemeyi hayata geçirmek üzere ki Fransa, Norveç daha birçok ülkede uygulama yıllardır devrede. Peki dünyada nasıl işliyor acaba? Bizde nasıl işler? Ne getirir, ne götürür? Bütün bunları konuşacağız. Kiminle? Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Kırık işte bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi pazarlar.
İyi, iyi pazarlar diliyoruz biz de. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyi, sağ olun. Teşekkürler. Sizlerle pazara başladık.
Harikulade. Kumru'ya ne diyorsunuz ChatGPT'de?
Evet, kumru önemli çünkü sonuçta yerli milli teknoloji.
Neden kumru acaba?
Ya şöyle e, orada ya tabii ki ama yani biliyorsunuz sonuçta her şirketin bu noktada belli bir prensibi vardır.
Ha, kırlangıç da, serçe de olabilirdi belki.
Hı hı. Ve bunları gerçekleştirirken de belki bir kod adı olarak bunu gerçekleştirmiş olabilirler geliştiricileri yani hani ondan kaynaklı yazılımcıların ismi de olabilir.
Olabilir. Evet.
Bu çok önemli çünkü ülke açısından da önemli.
Güzel gelişmeler ama bunlar değil mi?
Çünkü biliyorsunuz manipülasyon riski de çok fazlaydı.
Çok fazla.
İntihara sürüklüyordu aynı durum. Yapay zeka, ChatGPT Amerika'da üç dört tane intihara sebebiyet verdi.
Aha.
O yüzden yerli teknolojiler her zaman iyidir Murat Bey.
Maalesef.
Hı hı. En azından bizi anlayabilir, verilerimizin Türkiye'de kalması sağlanmış olur.
Evet.
Manipülasyon riskinin de önüne geçmiş olur. İleride zaten dijital savaşların başlamasıyla birlikte ki şu an zaten asimetrik savaşlar var biliyorsunuz yani.
Çok da uzakta değil herhalde o ileri dediğiniz.
Değil, değil, değil. O yüzden ne kadar fazla... Şimdi siz mesela ben bu noktada size tebrik etmek istiyorum. Niye? En sosyal sahibi bir ekran yüzsünüz. Bu çok kıymetli bir şey.
Tabii evet. Aynen öyle.
Bakın.
Habertürk olarak da zaten buna özellikle dikkat çekiyoruz.
Evet, Habertürk de aynı şekilde. Bu önemli diye düşünüyorum ben açıkçası.
Evet.
Sizleri de tebrik etmek istedim o anda.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi milyonlarca aileyi ilgilendiren bir mevzu nedir efendim? Ee, az evvel paylaştım. on altı yaş çocuklara yönelik sosyal medya kısıtlaması. Buna neden ihtiyaç duyuluyor diye bir soru sorayım. Danimarka, Fransa, Norveç gibi ülkelerde de söz konusu böyle bir şey olabilir mi?
Evet, önce Avustralya'da başladı aslına bakarsanız bu durum.
Hı hı. Hı hı.
Bence gayet...
O biraz daha sınırlarımızın ötesinde olduğu için ve sonra geldi Avrupa'ya.
E tabii tabii, aynen, aynen.
Şimdi neden acaba on altı yaş altı çocuklara yönelik bu sosyal medya kısıtlamasına ihtiyaç duyuluyor? Özellikle sosyal medyanın ya da teknolojinin bu kadar ilerlediği bir süreçte bunun artıları eksileri ne olabilir?
Hı hı. Şimdi şöyle söyleyelim, sosyal medya gerçekten dipsiz bir kuyu haline gelmeye başladı. Özellikle biz bu ekranlarda çok konuştuk. Yapay zeka konusunu da çok fazla anlatmaya başladık.
Konuşuyoruz.
Aktarmaya da devam ediyoruz. Dezenformasyon, manipülasyon riskini de çok ciddi manada veriyoruz. Şimdi Murat Bey, artık sanal çeteler ciddi manada artış göstermeye başladı. Bunların da merkezi sosyal medya oldu. Denetimsiz ve kontrolsüz yapı. Sürekli Casper'lar görüyorsunuz, Dalton'lar görüyorsunuz. Telegram gruplarından, Discord gruplarından burada çocuklar çeteleşmeye başladılar ve yanlış yönlendirilmeye sebebiyet verebilen çok farklı uygulamalar da söz konusu olmaya başladı.
Ya buralardan mı mesajlaşma süreci?
Evet, gizli kapalı kapılar ardında, yani webin görünmeyen yüzü aslına bakarsan ne, ne deriz? Dark web.
Doğru.
Sosyal medyanın da bu noktada dark web mahiyetinde çok farklı ortamları söz konusu.
Çocuklar müstehcenliğe yönlendiriliyor, istismar ediliyor, siber zorbalık, akran zorbalığı, pedofili, bunlar sosyal medyada ciddi manada artış göstermeye başladı. Ebeveynler kontrol ve denetim altına alamıyorlar artık. Çünkü o kadar gelişti ki teknoloji. Sizin akıllı telefonunuz, tabletiniz elinizde olduğunda o çocuğu kontrol etmek çok güçtür, imkansızdır. Şimdi ekran başında bizleri izliyor aileler. Bundan farkında onlar da, hatta bunu nasıl kurtarabilir diyor. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Murat Bey, şimdi dünyada çocuk çok önemlidir. Niye? Ülkelerin geleceğidir. Tabii. İrlanda Veri Komisyonu yıllar önce dört yüz beş milyon avro ceza kesti. Kime? Kime? Meta şirketine. Hmm. Neden? Çocukların güvenliğini sağlayamadığından dolayı profillerini açık hale getirmesi. Hı hı. Normalde diyor on sekiz yaşın altında fotoğraf bulunmaz. Normal bildiğiniz profil fotoğrafı olmaması gerekiyor.
Evet.
Hı hı. Çocuk yaşını doğru bir şekilde beyan ettiğinde bunu ortaya koymaması gerekir. Fakat bunu yapmışlardı. Hı. Şimdi bu dünyada var olan artık bir uygulama haline gelmeye başladı. Siz de Fransa, İspanya, Danimarka, hatta Fransa için ayrı bir örnek vermek istiyorum.
Neden?
Fransa kamu dairelerinde bile dedi ki Amerikan menşeli uygulamaları artık kullanmamamız lazım.
Öyle mi?
Çünkü veriler yurt dışına aktarılmış oluyor. Devletin önemli bilgileri, belgeleri düşünün. WhatsApp'ta C I A'ye, Mossad'a aktarılmış oluyor. Tabii. Çocukları da aynı şekilde dijital ortamda toplanan veri ülkelerin manipülasyonu için çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Çocukların yanlış yönlendirmesi. Dikkat edin, son dönemlerde kutuplaşma çok artmaya başladı. Hı hı. Bu kutuplaşmanın altında yatan en temel etmen çocukları küçük yaşlarda sosyal medyadan bulan bu kişiler daha sonra çocukları manipüle ederek aslına bakarsanız var olan dünyadan, işlerinden, hayatlarından koparmaya başladılar. Hı hı. Ve bu çeteleşmenin artmasının altında yatan en temel etmen suça sürüklenen.
Özellikle bu suça sürüklenen çocuklar da öyle mi?
Murat Bey dikkat edin, son dönemlerde siz de farkındasınızdır. Hep suça sürüklenen çocukların on sekiz yaş altı olduğunu görüyorsunuz.
Maalesef.
O cezasızlık algısıyla ve dijital ortamda çok kolay bir şekilde çocuklara ulaşılması, üzülerek söylemek gerekir ki hı hı. denetim ve kontrolü ortadan kaldırdı. Bu yayını yedi yirmi dört izleyebilirsiniz. Habertürk ekranına girdiğinizde görebilirsiniz. Sosyal medyayı böyle denetleme şansınız söz konusu değil. Milyonlarca kullanıcı var. Türkiye'de altmış beş milyon sosyal medya kullanıcısı var. Bunun yarısından çoğunu çocuklar, gençler oluşturuyor. on beş ila yirmi dört yaş aralığındaki gençler oluşturuyor.
Vallahi hiç de bilmediğimiz platformlar söz konusu olabilir ama bunları nasıl hani bu tehlikelerden koruyabilir miyiz, yoksa bütün bu kısıtlamalarla e, hani başka platformlara mı yönlendiriliyor?
Siz ne diyorsunuz?
Nasıl olacak bu işler?
Şimdi çok güzel söylediniz.
Bu hani biliyorsunuz Sur cinayeti adı verilen bir cinayet vardı.
Evet.
Evet. Ee, burada iki tane genç kızın katledilmesinden sonra orada sanal gruplar konuşulmaya başlanmıştı. Hı hı. Ve bundan sonra şu dendi. Bu erişim engeli alırsa bu sorun çözülür. Çözüldü mü? Hayır, çözülmedi.
Sanmıyorum.
Tam tersi farklı platformlara yönelmeye başladılar. Yani bir platformu siz istediğiniz kadar erişim engeli getirin. Diğeri çıkar. O noktada çok doğru bir noktaya temas ettiniz. Bunun çözümü engelleme, yasaklama, kısıtlama değil.
Nedir? Tamamen de kapatamayacağınıza göre böyle bir durum yok.
Kap ya, ya şimdi bu çağ içerisinde mümkün mü?
Yani değil.
Çünkü siz onu kısıtlama isteseniz bile çocuk bir şekilde hani su gibidir. Bir yer bulur, oradan sızar gider. Hı hı. Çünkü her zaman yedi yirmi dört ailesi yok ki.
Doğru.
Okula götürüyoruz biz. Okulda ailesi yok ki. Öğretmenleri var ama yüzlerce öğrenci içerisinden hangi biriyle doğrudan ilgileneceksin?
Kesinlikle.
Bu bilinci küçük yaşlarda aşılamamız gerekiyor. Bizim en Yine büyük, tabii bizim en büyük hatamız işte Murat Bey, telefon.
Yine ebeveynlere büyük iş düşüyor tabii ki.
E, al buradan işte istediğine bak.
Evet.
YouTube'dan video izle ya da işte dediğim gibi sosyal medyadan içeriklere bak, TikTok'tan içeriklere bak. Ama orada çok fazla manipülatif içerikler söz konusu olmaya başladı. Ve küçük yaşlarda çocuklar bunlarla tanışınca bunları onlardan geri alma şansının söz konusu olmuyor. Daha asi bir hale gelmeye başlıyor. Şimdi yasa deniyor mesela, siz söylediniz. Hı hı. Şu an hatta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da bu konuda söyledi. Yasa önemli Murat Bey. Uygu, uygulamaya geçerse önemli. iki bin yirmi yılındaki bizim yedi bin iki yüz elli üç sayılı sosyal medya yasamız var. Neydi orada Murat Bey? Günlük erişimi bir milyondan fazla olan sosyal medya mecralarının ofis açıp temsilci bulundurma zorunluluğu vardı.
Evet. Bazıları da yaptı galiba.
E, a, yaptılar.
Yapmayanlar da vardı.
Peki ben buradan kıymetli izleyicilerimize, ekran başındaki izleyicilerimize sormak istiyorum. Kimdir bunun temsilcisi? Ofisi nerededir? Gerçekten aktif ve faal midir? Hı hı. Ben sormak istiyorum. Bunlar yurt dışı menşeli. Hı hı. Bunları istediğiniz kadar ya, lokal yasalarla kontrol almak, altına almak isteseniz bile bu biraz zor oluyor. Bu bilinci
Yani Türkiye'de temsilcileri olsa dahi e, sonuçta e, işin menşei yurt dışı.
adli kısmından ben hemen söyleyeyim. Murat Bey, diyelim size bir hakaret gerçekleştirildi ve siz savcılığa suç duyurusunda bulundunuz. Savcılığa suç duyurusunda bulunduktan sonra hemen ilgili şirketin Türkiye'deki kağıt üstündeki temsilcisine yazılıyor. Alacağınız cevap şu nettir. Zaten ekran başında alan izleyicilerimize bilirler. Efendim bunlar yurt dışında tabii yazabilirler, etkileşim de verebilirler.
Bir soralım.
Hemen diyecekleri şu: bunlar yurt dışındadır. Yurt dışında gerçekleştirmektedir. Sunucular yurt dışındadır. Ama yasaya göre Türkiye'de olması gerekliydi. Hmm. Niye yok? Demek ki yasanın olması da yetmiyor. Hmm. Uygulamaya geçmesi lazım. Şimdi on altı yaş altı şu noktada önemli. Fakat bunun kontrol altına alınması mühim. Burada ebeveyn denetimi deniyor. Bazen ben şunu söyleyenleri görüyorum Murat Bey. T C kimlikle girsin. Ya T C kimlikle girmesi demek benim kişisel verimi, bilgimi Amerikan şirketine aktarılması anlamına geliyor.
Daha da kolay bir şekilde.
Daha kolay ve daha ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmamız anlamına geliyor.
E peki valla ne olacak bu dijital dünyada yani çare ne? Ne yapılması lazım?
Çare, çare şu. Aile bir kere bilinçli olacak. Sosyal medya şirketleri de bu noktada denetimi şu şekilde sağlayabilir. Ebeveyn modları yavaş yavaş geliştirilmeye başlandı Murat Bey. Hı hı. Bunlar bütün mecralar için zorunlu hale getirilmelidir. Yani Murat Güloğlu'nun kızı ya da oğlu hı hı. daha sonra sosyal medyaya girdiğinde ailesinin kontrolünde bunu gerçekleştirmesi lazım. Ama buradan şunu söylememiz lazım. Aileyi kim ve nasıl kontrol edecek?
Evet.
Bugün reality show'larda sizler de çok görüyorsunuz işte. TikTok'ta tanıştı, kaçtı vesaire gibi çok fazla haber içeriklerini de görmeye başladık. Burada o zaman bu bilincin küçük yaşlarda aşılanması lazım. Hı hı. Yasa önemli ama burada sadece Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Ulaştırma Altyapı Bakanlığı değil, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın topyekün.
Ha, topyekün olarak devletin bu konulardaki uzman.
Ya bu Bu milli güvenlik sorunu. Bu ilerleyen yıllarda görecek. Bugün yabancı yazılım kullanan ülkeleri görüyorsunuz. İşte mesela İran-İsrail Savaşı'nı çok iyi hatırlıyorum. Hı hı. İranlı komutanların nokta atışıyla yeri belirlendi. Elimizdeki telefonlarla birlikte Murat Bey hı hı. artık biz zaten her şeye açık hale geliyoruz.
Hani çip takılma hikayesi aslında zaten hani <laughs> yapılmış durumda.
Çok doğru. Ya da erişim engeli geldiğinde herkes V P N kullanmak istiyor. Şu an siz biliyor musunuz? V P N şirketlerinin yüzde seksenini İsrail aldı. Niye İsrail aldı biliyor musunuz?
Çünkü
Mossad'a veri aktarsın diye. Siz erişim engeli geldiğinde V P N kuruyorsunuz. V P N'le birlikte trafiğiniz, hı hı. girdiğiniz siteler, yaptığınız yazışmalar hepsi kayıt altına alınıyor. Casusluk faaliyetleri de dijital ortama kaymaya. Çocukları zaten etki ajanlığıyla yönlendiriyorlar. Kendi değerlerinden, kendi benliklerinden kopartıp tamamen yozlaştırıyorlar. Şu an belki de yaşadığımız en büyük sorun bu. Hı hı. Ne oluyor? Yavaş yavaş ülkesine düşman hale gelmeye başlıyor. Toplumuna düşman hale gelmeye başlıyor. Aileyi manipüle ederseniz ne olur? Aile manipüle edilirse toplum manipüle edilmiş olur. Hı hı. Şu an ciddi bir sorun var ama yanlış anlamayın Murat Bey. Burada da bir parantez açayım.
hemen.
Ee, kimsenin bu ülkede özgürlüklerle ilgili, hı hı. yani bu sosyal medyadaki özgürlüklerle ilgili ben sıkıntısının olduğunu düşünmüyorum. Bunu söyleyeyim. Hı hı. Ama şunu da unutmayın. Burası benim alanım, şurası sizin alanınız.
Evet.
Benim alanım sizin özgürlük alanınızda biter. Dolayısıyla burada şunu söylememiz lazım. Yani işte özgür toplum elbette ki özgür toplum olsun ama mesele çocuklar olduğunda kusura bakmayın, çocuğu sen suça yönlendiriyorsan, müstehcenliğe sevk ediyorsan, okullarda akran zorbalığı artmaya başladıysa, hı hı.
Evet.
toplumda kültürel bir manipülasyon ortaya çıkmaya başladıysa, yozlaşmayla birlikte artık üretmeyen, sorgulamayan bir çocuk ortaya çıkmaya başladıysa bizim çocukları korumamız gerekiyor.
Korumamız lazım.
Bu son derece önemli. Bu yasa o noktada önemli. Bu kademeli olacak. on üç yaş ve on altı yaşa yönelik kademeli bir şekilde gerçekleştirecek.
Nasıl ilerleyecek?
Ha, burada şöyle olacak Murat Bey. Şimdi bir kere on üç yaş ve on altı yaş ikisi ayrı sınırlarda. Çünkü siz on altı yaşındaki on altı yaşına gelmiş bir çocuğa E ben sosyal medya kullanma, bak ben bile kullanmıyorum diyemezsiniz.
Diyemezsiniz.
Mümkün değil. Çünkü arkadaşlarıyla etkileşim ve iletişim dahilinde. Çağın gerekliliği bu yani.
Tabii.
Bundan yıllar önce de interneti kullanma dediğinizde oluyor muydu? Şimdi bugün hadi internetsiz bir iş yapalım mesela. Mümkün mü?
Aynen öyle, hiçbir şey yapamazsınız.
Değil. Burada ne olacak? Ebeveyn denetimi söz konusu olacak. Yani şöyle düşünün Murat Bey. Uygulama kendi içinde bir hani yetki tayin edeceği bir kişi olacak. İşte Murat Güloğlu. Hı hı. Murat Güloğlu hangi sosyal medya platformlarına giriyor, hangi içeriklere giriyor, bunları görmüş olacak. Hı hı. Hatta geçtiğimiz gün bir haber vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Amerika'da on üç yaşındaki bir çocuk yapay zekaya şu soruyu sordu. Arkadaşımı sınıfın ortasında nasıl öldürebilirim?
Ah.
Evet, Gaggle diye bir uygulama var. Amerika, hani bakın ne kadar denetim altında tuttuğunu söylemek için size bunu anlatıyorum. Bu mesajları analiz ediyor hı hı. makine öğrenmesiyle. Hı hı. Otomatik olarak devletin kolluk kuvvetlerine ve okul yönetimine, okul idaresine bak bu çocuk böyle bir mesaj yazdı diyor.
Hemen bir uyarı gidiyor yani.
Hemen uyarı gitmiş oluyor. Bu uyarılar da üç aşamalı. Düşük, orta ve yüksek kritik seviyeli. Hı hı. Şimdi bunlar da çok önemli. Şu, evet, kelimeyi seçiyor ve filtre işlemi gerçekleştiriyor.
Orada kelimeyi seçiyor öyle mi? Hemen ona göre. Bazı e, sosyal medya uygulamalarında da özellikle yani hani bu tür kesici delici aletleri vesaire gördüğünde de hemen öyle bir uygulama gerçekleşiyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet, bu da önemli Murat Bey. Yani şöyle düşünün, sosyal medya hayatımızın gerçeği. Ama şimdi şöyle diyoruz.
Kısaca alalım.
Aynen. Şimdi Avrupa'da, dünyada var olan bir uygulamanın Türkiye'de de mutlaka uygulamaya geçmesi lazım ama sosyal medya şirketlerine yönelik lokal yasalar değil, uluslararası ortak bir konsorsiyumun geliştirilmesi lazım ki.
Evet.
Hı hı. Çünkü çocuk her yerde çocuktur. Çocuğun dili, dini, ırkı olmaz. Tabii. Çocuğu korumak, dünyayı korumak demektir. O yüzden bu yasaların oluşturulması önemli ama bir daha söylüyorum, mutlaka uygulamaya geçmesinin ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Kağıt üstünde olması pek bir anlam ifade etmiyor diyelim.
Çok teşekkürler. Şahane bilgiler verdiniz özellikle ebeveynlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Dijital bilincin herkes için oluşması gerekiyor.
Evet. Çok önemli efendim. Hepimiz için önemli.
Sağ olunuz, var olunuz.
Sağ olun efendim.
Evet, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizlerle beraberdi.
Teşekkürler.
Devam ediyoruz.